Herkese merhabalar. Yeni bir ayda tekrar beraberiz. Ağustos ayının genel açılımını, detaylı açılımını yapacağız hep birlikte. Öncelikle Güneş Aslan Burcu'na geçti. Bütün aslanların doğum gününü buradan da kutlamış olayım. Şimdi Ağustos ayında neler yaşayacağız? Yapacağımız eylemler, atacağımız adımlar, alacağımız kararlar, sonrasında duygusal hayatımız, kariyer, iş hayatımızda neler olacak diye Ağustos ayını genel bir şekilde, detaylı bir şekilde yorumlayacağız. 12 burcu sıralı bir şekilde gideceğim. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Sıra geldi yengeç burçlarına. Yengeç burçlarını Ağustos ayında yapacağı eylemler, alacağı kararlar, duygusal aşk hayatları ve kariyer hayatlarında neler bekliyor diye baktığımızda kartlarımı öncelikle karıştırıyorum. Bakalım sevgili yengeçleri Ağustos ayında neler bekliyor? Şimdi sevgili yengeç burçları için Ağustos yorumumuza geldiğimizde burada yapacağınız eylemler hanenize baktığımda geçmiş hanesinde böyle küçük çapta bir kutlama, bir başarı elde etme durumları söz konusu olmuş olabilir. Ya da birileriyle anlaşma yoluna varmış olabilirsiniz. Bir takım barışma adımları atılmış olabilir. Gerek arkadaş, gerek evlilik, gerek ilişki bazındaki davranışlarınıza baktığımda bir takım böyle küçük barışmalar, küçük kutlamalar, belki birçok yengeç geçmiş hanesinde sözlenmiş, aile arasında bir yüzük takmış da olabilir. Bunu da verir açıkçası. Ya da bir sıkıntılı ilişkiniz varsa da barışma yoluna da gidilmiş olabilir. Ama burada Ağustos ayı içerisinde bir takım arkanızdan işler çevrildiğine şahit olabilirsiniz. Yani burada bir takım aynı ortamda bulunduğunuz insanların size zarar verebileceğini, arkanızdan iş çevirdiğini, bir takım yalanlar, dolanlar, yüzüne gülüp böyle sinsi sinsi arkanızdan iş çeviren insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlarla yüzleşmeniz olası. Eğer ki ayrıldığınız bir ilişkide varsa partner sizi gizli gizli sosyal medyadan da takip edebilir diyebilirim. Bu kartımız onu da verir ama yapacağınız eylemler doğrultusunda bir takım dediğim gibi sinsivari insanların arkanızdan iş çevirdiğine şahit olabilirsiniz. Bunlar genelde aynı ortamda bulunduğunuz insanlar olacak. Yani çevrenizden, yakın çevrenizden insanlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Sonrasında burada gelecek hanesinde parayla ilgili bir takım hareketsel eylemlere geçmek istiyorsanız ya da işte bir ilişki bazında bir harekete geçme düşünceniz, bir eyleme geçme düşünceniz varsa da bazı şartların olgunlaşmasını bekleyeceksiniz. Yani işle alakalı bir düşünceniz varsa elinizde bir birikiminiz olabilir ama bunun için biraz daha zamanı olduğunu, bazı şartlar olgunlaşsın, bazı şeyler yoluna girsin, ben bir önümü göreyim, ondan sonra bu işe başlayacağım diyeceğiniz bir Ağustos ayı olabilir sizin için. Burada birikmiş bir paranız olabilir dediğim gibi ama bunu kullanmak için biraz bekleyeceksiniz. Biraz zaman vereceksiniz. O yüzden biraz gelecek haneniz durağan diyebilirim. Veya bir ilişki bazında da düşünceniz varsa, bir duygunuz da varsa biraz beklemede kalacaksınız. Bazen bazı şartları görmek için beklememiz gerekir. Önümüzü görmek için bazı şartlarımızın, bir şeylerin oturaklaşması için, olgunlaşması için, önümüzü görmek için birazcık böyle ağır, slow motion dediğimiz bir süreçten geçeceksiniz. Yani hemen hareket etmeyeceksiniz. Biraz beklemede kalacağınız bir Ağustos ayı olacak sizler için. Daha sonrasında buradaki karar hanenize geldiğimde geçmiş hanesinde bir takım güçlü kararlar almış olabilirsiniz. Bir şeyleri iyi yönettiğiniz bir süreçten geçmişsiniz. Bir takım kararlar alınmış. Onun neticesinde güçlü bir yönetici pozisyonunda olmuşsunuz. Her daim savaşacak gücünüz sizde olmuş. Kendinizde gücü bulduğunuz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ama birazcık dik kafalılık, biraz inat, biraz yakıp yıkan enerjiye de sahip olmuş olabilirsiniz geçmiş hanesine baktığımda. Yani aldığınız kararlar karşı taraf için biraz zorda kalıcı bir şeyler olmuş olabilir. Çünkü siz her daim güçlü pozisyonda, güçlü yönetme gücüyle ilerlediğiniz bir dönemden geçmişsiniz. Savaşmaya her daim gücünüz varmış. Zaten sizin de gücünüzün herkes farkında olması gerekiyor ki sizi sarsmaya cesaretleri olmamış. Zaten bunu yapsalar da sizin güçlü bir konumda olduğunuzu, yine savaşma gücünüzü açığa çıkaracağınızı bildikleri bir dönemden geçmişler. Yani aldığınız kararlar neticesinde güçlü bir yöneticilik ve güçlü bir süreçten geçirmiş diyebilirim. Daha sonra Ağustos ayı içerisinde, Ağustos'un ortalarına kadar burada bazı şeyleri dengede tutmaya çalışacaksınız. Yani olumlu olumsuz, işte sıcakla soğuğu alıştırmak gibi düşünün. Yani kendinizi iyileştirmeye alabilirsiniz. Alacağınız kararlar neticesinde belki kendinizi iyileştirme kararı alacaksınız. Geçmişte yaşadığınız bir takım sıkıntılardan ötürü, işle veya partnerle yaşadığınız sorunlardan ötürü kendinizi bir takım iyileştirme sürecini alabileceğinizi söyleyebilirim. Bazı durumların Ortasını bulmak, orta yolu bulmak gibi, dengeyi kurmak gibi bir süreçten geçeceksiniz. Yani burada aslında melek kartı bize melekler şanstan da bahseder. Alacağınız kararlar neticesinde şanslı bir süreçte sizleri bekliyor diyebilirim. Çünkü gelecek hanesinde çok güzel bir kartımız olan Para Kralı geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Alacağınız kararlar neticesinde çok güçlü bir konuma gelebilirsiniz. Yani parayla alakalı, gücünüzle alakalı güçlü bir konuma gelebileceğiniz, bolluğun, bereketin, şansın sizden yana olabileceği, gücün, sağlamlığın, otoritenin sizden yana olabileceği bir Ağustos ayı sizleri bekliyor diyebilirim. Daha sonrasında burada kariyer hayatınıza, iş, para konularına geldiğimde yengeçleri neler bekliyor diye baktığımızda geçmiş hanesinde bazı şeylerin artık olması gerektiği, hani bir sonraki level, artık yani bir şeylerin olması gerektiği, bir sonraki aşamaya geçmeniz gerektiğini düşündüğünüz süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Mevcut bir işiniz olmuş olabilir. Onun neticesinde ben artık terfi almalıyım, bir sonraki aşamaya geçmeliyim ya da işte belirli bir maaşınız vardır. Artık ben biraz daha yüksek maaş almalıyım düşüncesi hakim olmuş olabilir burada baktığımda. Ya da dediğim gibi bir terfi almak, biraz daha işinizde yükselme düşüncelerine sahip olmuş olabilirsiniz. Yani benim için artık bir sonraki aşama başlamalı diye düşündüğünüz süreçlerden geçmişsiniz geçmiş hanesine baktığımda. Ama burada Ağustos ayı içerisinde, Ağustos ortalarına kadar, Ağustos ayı genel açılımında burada bir takım haksızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Yani sizi mağdur eden kişilerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz iş hayatınızda. Biraz dikkatli olmanız gereken bir süreç. Yani bazı haksızlıkları siz de yapabilirsiniz ya da sizi mağlup eden, sizi haksızlığa uğratan insanlarla da uğraşabilirsiniz. Çünkü burada karşı tarafın gücü daha baskın olacak. Yani biraz zalimlik, biraz sinsilik, biraz iyi niyetli olmayan insanlarla karşılaşabileceğinizden bahsedebilirim açıkçası Ağustos ayı içerisinde. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü buradaki hava karamsar, karşınızdaki insan sizin bile isteye canınızı yakacak. Yani pişmanlık duygusu da olmayacak bu iş para konularında. Biraz temkinli bir şekilde ilerlemenizde fayda var. Ortak bir işe de girişmenizi tavsiye etmem. Çünkü gelecek hanesinde bazı şeyleri sürekli derleyen, toplayan, uğraşan siz olacaksınız. Hep bir şeyleri organize etmeye çalışacaksınız. Bir şeyleri derlemeye, toplamaya, biraz sorumlulukları fazla üstlenmekten bahseder. Yani Ağustos ayı içerisinde sorumluluklarınız artabilir. Her şeyi derleme, her şeyi düzenleme işleri size kalabilir. Bazı şeyleri organize etmek zorunda kalabilirsiniz. Onun neticesinde biraz daha temkinli ilerlemekte fayda var diyebilirim.
Daha sonrasında aşk hayatınıza geldiğimde birçok yengeç geçmiş hanesine baktığımda yeni bir evlilik yapmış olabilir ya da var olan ilişkisinde kararsızlıklar yaşamış olabilir. Bekarsanız da bir takım karamsarlık, bir takım kararsızlıklardan, çelişki yaşadığınızdan, iki kişi arasında kalmaktan bu kartımız bahseder. Belki evlilik teklifi beklemiş olabilirsiniz. Geçmiş hanesine baktığımda bekarlar için. Onun neticesinde de zaten Ağustos ayı içerisinde bir murada erme, evlilik teklifi bekliyorsanız bu teklif size gelebilir. Ya da var olan ilişkinizde bir takım ikilemde kaldıysanız, huzursuzluklar yaşadıysanız bunlar Ağustos ayı içerisinde huzura erecektir. Yani burada bir barış, bir zafer elde etme, bir murada erme kartımız olan değnek altılısı kartımız geldi. Burada hedefinize ulaşabileceksiniz. İlişkiyle alakalı dediğim gibi evlilik teklifi bekliyorsanız bu hedefe, bu murada erebilirsiniz. Ya da mevcut ilişkinizde bir takım kararsızlıklar yaşıyorsanız, bir takım problemler yaşıyorsanız, eğer sevgiliniz de varsa bunları aşabileceğiniz, sıkıntıları aşabileceğiniz süreçlerden geçeceksiniz diyebilirim. Örneğin aileniz mevcut ilişkinizi istemiyor olabilir. Evlenme düşünceniz olabilir ama bekarlar için karşı tarafın ailesiyle alakalı bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Belki de kendi ailenizde de bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Bu evliliğe sıcak bakmıyor olabilirler, karşı taraf istemiyor olabilir ama Ağustos ayı içerisinde bunları aşacaksınız ve muradınıza ereceksiniz diyebilirim. Çünkü gelecek hanesinde de duygularınızı, sezgilerinizi planlı, programlı, hesaplayarak ilerleyebileceğiniz, duygularınızı, mantığınızı çok güzel yöneterek, yani çünkü Kupa Kralı sezgilerinin bilincindedir, adımlarını sağlam atar. Yani ne kadar kriz yaşarsa da yaşasın o hengamenin içinden çıkmayı başarır. Duygularını ve mantığını güzel yönetir çünkü. Burada dediğim gibi bir takım olaylar da yaşansa, bir takım krizler de yaşansa yine de o işin içinden çıkacaksınız. Yani hesaplayarak, programlayarak, sağlam adımlar, sezgilerinize güvenerek açıkçası ilişkinizde sıkıntılar varsa, bekarsanız da var olan bir ilişkiniz de varsa, evliyseniz de dediğim gibi bir takım sıkıntılar yaşansa da gelecek hanesinde planlı programlı ilerleyerek çok güzel bir şekilde olan sıkıntıları aşabileceksiniz diyebilirim. Yengeç burçlarını da Ağustos ayında neler bekliyor diye detaylı bir şekilde inceledik. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.